Balona sık.
Bakayım.
Sık bakalım. <laughs> Tamam yeter. Hadi gel bir kere abi de yapsın. Ver bakalım abine. Abisi gel. Gel.
Anne.
Hadi sen de bir kere sık. Sık balona sık. Balona sık.
Bu.
Tamam ona sık. <laughs>
Bekle, göz yapacağım.
Tamam ya.
Göz.
Ha, tamam. Hadi gel Poyraz da bir kere sıksın.
Anne sıra bende, tamam.
Poyraz da sıksın. <laughs> Yapma öyle.
Anne sıra bende.
Sık. Yardımcı olayım mı sana? Aa. <laughs>
Anne bu duvara da çıkarım mı?
Hadi birazcık. Birazcık. Tamam yeter.
Sıra bende annem. Sıra bende.
Ama anne bunu yapmadım.
Anne sıra bende.
Bir dakika şöyle yapalım mı?
Ne?
Gülen yüzü yapalım mı bunu?
Tamam.
En azından güzel görünsün.
Bunu da sıra bende annem. Sıra bende.
Anne sıra bende. Sak.
Yet yeter oğlum yeter.
Ama anne sakası yok.
Bitmesin. Şapkası?
Evet.
Şapkası nasıldır?
Ben
Bozma, bozma.
Bekle. Bekle.
Gücün mü yok? Tamam ver ben, ben yardımcı olayım. Şöyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Evet.
Anne bunu da yapamadım.
Anne ben de.
Burnu hadi burnunu da Aras yapsın.
Hadi. İyi.
<laughs> O nasıl bir burun?
Anne sıra bende.
<laughs> Sen de sen de top sakal yap ona. <laughs> Hadi ay basamadın. Şöyle yapalım o zaman. Ben bu da Poyraz'ın yerine. Aa, <laughs> çok tatlı oldu. Beğendiniz mi?
Evet beğendik.
Cinga, neydi bunun adı?
Zingabandı.
Cilgaba. <laughs> Aras nedir adı?
Jingle.